5 maddede sosyoloji nedir? Gruplar arasındaki etkileşimleri ve grupların dinamiklerini inceleyen bilim dalıdır. Sosyal bilimlerde son 40 yıldır grupları incelemek popüler bir konu haline geldi. Bir tüketim toplumu yaratmak bunun en önemli nedenleri arasında yer alıyor. Bir grup içerisindeki dinamikleri, bir grubun içerisindeki davranışları incelemek, şirketlerin daha fazla sayıda insana daha fazla ürün sattırabilmesinde önemliydi. Bir grubu analiz etmek şirketlere daha fazla veri sağlar ve böylelikle şirketler tükettirmenin en iyi araçlarını keşfederler. Bunun haricinde daha düne kadar piyasadan dışlanmış olan gruplar tüketim toplumunda bir araya getirilmeye çalışıldılar. Bu nedenle sosyal bilimlerde olduğu gibi sosyolojide de özellikle toplumsal cinsiyet meselesi üzerinden kadınlar ve LGBT'yi, bunun yanında ise ekoloji meselesi üzerinden yeşiller çalışılmaya başlandı. Bu meselenin yalnızca kapitalizmle ilgili bölümünü oluşturmakta. Bu konunun haricinde zaten sosyoloji en başından itibaren grupları çalışmaktaydı. 2 kişilik, 3 kişilik veya daha fazla sayıda olan gruplar nasıl oluşmakta? İnsanlarla oluşturduğumuz gruplar hangi dinamikler temelinde sürmekte? Gündelik hayatımızı bu gruplar aracılığıyla nasıl inşa etmekteyiz? Bu gibi meseleler sosyolojinin en temel konularını oluşturmaktadır. Çok kısa bir bilgilendirme de yapmak gerekirse, evet sosyoloji bireyi de inceler ancak bireyin içerisindeki toplumu keşfetmek amacıyla bireyi inceler. Diğer bir deyişle toplumun bireyi nasıl sarmaladığını, bireyin toplumu nasıl içselleştirdiğini sosyoloji konu edinir. 2. Sosyoloji kurumları inceleyen bir bilim dalıdır. Burada kurumdan kastettiğim elbette toplumsal kurumlardır. Nedir bu kurumlar? Ekonomi, siyaset, din, eğitim, aile vesaire. Sosyoloji bu kurumların dinamiklerini ve birbirlerini nasıl etkilediklerini inceler. Sosyolojideki yapısalcı akım daha çok bunlarla ilgilenir. 3. Sosyoloji bir eleştirel bilim dalıdır. İlk maddede sosyolojinin biraz düzene hizmet eden yönünden bahsettim. Ancak sosyoloji bundan ibaret değil, sosyoloji aynı zamanda eleştirel bir bilim dalıdır. 20. yüzyılın en önemli sosyologlarından olan Pierre Bourdieu, sosyolojiyi gizli olanı ifşa etmeyi sağlayan bir bilim olarak tanımlar. Bu haliyle eleştirel sosyolojinin politik bir derdi de vardır. Toplumu oluşturan gerçek dinamikler aslında nelerdir? İçinde yaşadığımız toplum neden bu kadar adaletsiz, neden bu kadar eşitsiz? Bireyi sarmalamış olan tahakküm mekanizmaları nelerdir? İşte sosyoloji gizli olanı ortaya çıkarmayı sağlayan araçlar geliştirir ve mevcut adaletsizlikleri, eşitsizlikleri eleştirmek için bir takım araçlar kullanır. Bu araçların neler olduğunu kanalımda anlatıyorum. Abone olarak hem eleştirel sosyolojiyi öğrenebilir hem de bu araçların neler olduğunu keşfedebilirsiniz. 4. Sosyoloji çözüm arayan bir bilim dalıdır. Eleştirel sosyoloji toplumsal eşitsizlikleri tespit etmekle yetinmez. Bu toplumsal eşitsizliklerin sona ermesi için bir takım çözümler de üretmeye çalışır.
Bu sosyolojide biraz tartışmalı bir alan. Açıkçası çözüm üretmeye çalışan sosyolojiye kimi zaman pozitivist diye yaftalamalar yakıştırılıyor sosyolojide. Ya da bazen bulunan çözümlerin köktenci olmadığı, reformist olduğu yönünde eleştiriler de geliyor. Bu kimilerine göre sosyoloji köktenci bir eleştiriyi hedeflemeli, bir takım onarmalar, düzeltmelerle mevcut sorunlar çözülemez. Ancak bu büyük çapta mücadeleler gerektirdiği için sosyoloji bir takım toplumsal düzenlemeleri de açıktır. Ve son olarak sosyoloji insanların, toplumların ve doğanın karşılaştığı, maruz kaldığı yıkımı dile getiren bir bilim dalıdır. Tabii ki her sosyolog böyle bir bakış açısını benimsemez. Ancak 5 yıllık bir sosyoloji yazarı olarak bu sosyologların etik bir görevi de olmalıdır. Günden güne insanların, toplumların ve doğanın yaşadığı acılar çok fazla artmakta. Ve bana göre sosyologların bu acının sesi olmaları gerekmektedir. Ben bunu bir etik sorumluluk olarak kabul etmekteyim. Tabii bu sorumluluğu kabul eden bir sosyoloğun eleştirel bir sosyolog olacağını da ekleyelim. Evet, sosyoloji aşağı yukarı bu şekilde, umarım faydalı olmuştur. Eğer sosyolojiye meraklıysan, ilgini çekiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları izlemeyi unutma. Kanalda seni çok çeşitli sosyoloji videoları beklemekte. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve çevrenizle paylaşmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.